Merhabalar sevgili ikizler, Güneş, Ay ve Yükselen Burcu ikizler olan arkadaşım, hoş geldin kanalıma, videoma. Evet, iki Eylül haftası için şu an burada sizin huzurunuzdayım. Siz de inşallah videonuzu açmışsınız, benim kanalımdasınızdır. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı, yorum yazmayı, kalp atmayı unutmayın sevgili dostlarım. Sizlerin desteği sayesinde videolarım öne çıkma şansını elde edecek. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilir. Katıl butonundan kanalıma da destek olabilirsiniz. Evet, her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Evet, niyet her şeydir. Görmek isteyen görür sevgili İkizler Burcu. Sizin için yorumlayacağım gördüklerimi sevgili ikizler. Yani evladınızla ilgili bir sorun mu yaşıyorsunuz? Bir sıkıntı içerisinde misiniz? Problem var gibi ama evladınızı yanlış yönlendiren insanlar var çevresinde. Özellikle bu yanlış yönlendiren sosyal çevresinin çok büyük negatif etkisi var. Size de yansıyor bu durum. Aile içerisinde de özellikle sorunlara neden oluyor. Ama bu ihanet eden arkadaşı çok üzüyor evladınızı. Çok üzüyor ve bu hafta bu olaylarla uğraşabilir ve size anlatabilir. Asıl meseleyi aslında sosyal çevresiyle, arkadaşlarıyla yaşadığı meseleyi anlatabilir ve siz de el atacaksınız bu duruma. Onun iyiliği için o çevreden uzaklaştıracaksınız. Uzaklaşacak zaten. Uzaklaşma kararı almak durumunda. Kendi iyiliği için. Eskiden gittiğiniz bir yer. Burası neresi? Çok gider misiniz buraya? Zamanınızın büyük bir bölümünü orada geçirir misiniz? Memleketiniz mi? Ailenizin evi mi? Çocukluğunuzun geçtiği bir çevre mi? Bu hafta tekrar oraya bir yolculuğa çıkacaksın. Eski anılarını gözden geçireceksin. Hatta bir çocukluk arkadaşıyla da karşılaşabilirsin o mekanda. Yani yurt dışına gitmeyi çok mu istiyorsun? Ne amaçla gideceksen? Oradan çok hızlı bir cevap gelecek size. Hatta şu an beklemiyorsunuz bile. Başvurdunuz belki, gelmez dediğiniz o başvuru sonucu gelecek. Güzel de bir haber alacaksınız. Sizi mutlu edecek ve hemen yola çıkıyorsunuz sevgili İkizler Burcu. Özellikle bu yurt dışıyla bir iş mi yapıyorsunuz, okumak için mi gidiyorsunuz ya da orada yaşayan birisinden mi haber bekliyorsanız bu haber yolda. Haberler geliyor istediğiniz şekilde.
Haber almak istediğin kişi ya da kişiler kimse merak etme. O haberlerin aldığın bir hafta olabilir. Kimin hayatını merak ediyorsun? Çok fazla merak ediyorsunuz bu kişinin hayatını. Biri var mı diye merak ediyorsunuz. Sevgili İkizler Burcu, hoşlandığınız birisi mi bu insan? Hayatında birisi yok. Merak etmeyin. Bunu öğreneceksiniz. Ya da bunu merak ediyorsanız bu sorunuzun cevabı yok. Hayatında birisi yok. Düşündüğü ya da kalbinde olan birisi yok. Yalnız. Bazı insanlarla, insanlar var sınırları çizmeniz gereken ve siz sınırları bir türlü çizememişsiniz. Çok fazla tartışmalar yaşanmış. E, bu tartışmaların tekrar gündeme gelmesi olabilir ve siz bu sınırı artık çizmeniz gerekiyor. Sevgili ikizler ve elinizdeki kalemle bu sınırı artık çizeceksiniz. Zamanı gelmiş kendi iyiliğiniz için. Yapmak istediğim var. Hedefim var sevgili ikizler burcu. Niyetim var. Niyetinle ilgili birileriyle böyle bir e, savaş veriyorsun. O savaş verdiğiniz, size engel teşkil eden insanlardan siz kazanıyorsunuz. Rakiplerinizi dize getiriyorsunuz. Merak etmeyin, niyetinize ulaşmanız bu kişileri dize getirmenizle alakalı. Ve bu güçlü düşmanları dize getiriyorsunuz. Bir de bir operasyon geçirmek, ameliyat olması gereken biri mi var ailede? Maddi yetersizliğim var, maddi sorunlarım var. Bu kişi de inşallah bu parayı bulacak ve bu operasyon gerçekleşecek. İnşallah sağlığına da kavuşacak. Ayrıldığınız iş yerinden paranızı mı alamadınız sevgili ikizler burcu ya da çıkarıldınız mı işten? Dava mı açtınız ya da dava açacaksınız. Davanızı açmayı düşünüyorsanız bu dava sizin lehinize sonuçlanacak. Merak etmeyin. İşveren size belli miktarda bir para ödeyecek bunun sonucunda. Haklılığınızı ispat edeceksiniz aslında herkese. İtibarınız sizin için çok önemli çünkü bu hafta itibarınızı tekrar kazanacaksınız. Belki de bir iftiraya uğradınız. Bu iftirayı temizleyeceksiniz. Aile içerisinde bir para meselesi var. E, borcu olan birisi var aile içerisinde. Bu kişi oldukça aileyi tedirgin ediyor, borçları tedirgin ediyor. E, o kişinin söylediği yalanlar da oldukça fazla. Ve ailece bir karar alacaksınız. Birinden borç mu alacaksınız, bankadan mı alacaksınız? Bu borç parayı alıyorsunuz ve borçlarınızı kapatacaksınız. Bir ferahlayacaksınız, rahatlayacaksınız.
Düşündüğünüz bir anlaşma var. Şu an bir iş anlaşması olabilir, bilemiyorum. Bir imza atma olayınız var. Bu imza atılıyor. Sizin lehinize düşündüğünüz şekilde sonuçlanacak. Anlaşacaksınız. Belki de bir boşanma sürecindesin. Eşin ayrılmak istemiyor olabilir. O da kabul edecek ayrılmayı ve sizi zorlaştırmayacak. Kolay bir şekilde boşanacaksınız. Özellikle ailede birileri çok fazla seyahat ediyor. Ee, bu haftada seyahat eden birileri var. Ama bu yolculuk yapan kişiler kimse, sık seyahate giden kişiler. Çok fazla düşüneceksiniz. Eşiniz mi çok seyahat ediyor sevgili İkizler Burcu? Ya da eşiniz bir iş arayışı içerisindeyse iş bulacak ama başka bir şehirde ya da başka bir ülkede uzak bir yere gitme durumu var. Sırlarınızı bu hafta lütfen kimseye vermeyin sevgili İkizler Burcu. Çünkü sizin sırlarınızı merak edenler var çevrenizde ve çok fazla konuşan kişi var. Burada dil çıkmış. Sırlarınızı paylaşıyor çünkü. Güzel bir sonuç alacaksın. Bu sınav sonucu mu bekledin? Bir böyle sertifika mı, belge mi alıyorsunuz? Güzel bir belge size güzel de kapılar açacak inşallah. Geçmişte bir imza atmışsın ve bu imza attığın neyle ilgiliyse çok fazla sorun. Kefil mi oldunuz birilerine sevgili İkizler Burcu? Bu kefillik sizin başınızı çok ağrıtmış. Bu beyefendi ya da hanımefendi kime kefil olduysanız onu aramaktan vazgeçmeyin. Vazgeçmezseniz bu kişiyi bulacaksınız çünkü. Geçmişte size çok fazla aşk acısı yaşatan, kalbinizi zorlayan, zor süreçler yaşatan kişi çok pişman olmuş. Ve şu an aynı acıyı kendi de içinde yaşıyor. Aldatılmış bu kişi, ihanete uğramış. Ailenizin sorumluluğunu almak istemeyeceksiniz. Hayır diyeceksiniz bu hafta. Sizden bir iyilik mi isteyecekler, bir yardım mı istiyor aileniz? Ama siz geçmişi unutamamışsınız. Geçmişte size uygulanan bir yanlış bir sözcük ya da yanlış bir davranışı unutamamışsınız ve hayır diyorsunuz. Arkanızı dönmüşsünüz. Gizli yaptığınız ne? Gizli gizli yaptığınız bir şey var. Kimseyle paylaşmadığınız. Bununla ilgili bu hafta çok fazla vicdan yapabilirsin, pişmanlık duyabilirsin.
Hamilelik isteyen, bebek isteyen kişi kabul ettirecek bu bebeği isteğini ailesine ya da eşine. Kadersel bir yolculuk yapacaksın bu hafta. Bu yolculuk aslında seni önemli bir kişiye de götürecek. O kişiden çok fazla destek alacaksın. B harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Bu kişi de geçmişteki bir kişinin isminde ya da soy isminde. Bu harf var. Bu kişi sizi düşünüyor şu anda sevgili İkizler Burcu ve size her an mesaj atabilir. Her an size telefon edebilir. Ulaşmaya çalışıyor size. Evet, sadece bir soruya odaklanın lütfen. Sadece o sorunuzu düşünün. Ben de sorunuzun cevabını size vermek istiyorum. Evet İkizler Burcu, şu an sana özel. Evet, başarının tadını çıkarmaya hazır mısın? Bu sorunla ilgili. Sen başardın, itibarını sen kazandın, senin gücünle yapılmış bir şey. Zafer artık senin diyor ve bu kazanmanın vermiş olduğu adrenalinle kendini çok iyi hissedeceksin ve çevrene bu hafta kendini göstereceksin İkizler Burcu. Çünkü bu niyetini artık gerçekleştiriyorsun. Farkındasın. Kendini seviyorsun. Kendinle barışıksın ve güven veren bir ilişkiye doğru çekiliyorsun. Sen de bunu biliyorsun, güvenmen gerektiğini. Teşekkür ediyor. Sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.